Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Şen. İkinci dersimizde tekrar beraberiz. İzle, öğren ve uygula derslerimizin ikincisindeyiz ve sizlere teknik anlamda AutoCAD planından görselleştirmeye giden adımları teker teker göstereceğiz. En doğru bilgiyi bu YouTube kanalından alıyorsunuz her zaman. Yine en doğru bilgiyi buradan alacaksınız. Çünkü biz yılların vermiş olduğu deneyimi sizlere aktarmak için buradayız arkadaşlar. Bu işi biz zevk için yapıyoruz. Bir maddi bir çıkarımız yok bundan. Maddi bir kaygımız da yok. Ve bu çizimlerin, bu yaptığımız eğitimlerin size faydalı ve katkı sağlamasını ve ülkemizi geliştirmesi için böyle bir içerikler sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir olay var. İlk dersin başında yüzey mantığından bahsetmiştik aslında. Daha çok mantık var ama işin derine girdiğimizde çok fazla derine girerek kafanızı karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Burada iki türlü bir olay var. Dersin ilk başında gösterdim ben size. Line komutuyla buradan eğer yüzey kapatarak devam ederim. Yani yüzey kapatma nedir? Yüzey kapattığımda ben duvarı bu şekilde kaldırabilirim. Gördüğünüz gibi. Benim amacım burada duvarı kaldırabilmek. O yüzden ben yüzeyi kapatıyorum. Ama bunu tek tek yapabilirim bu şekilde line komutuyla. Gelirim buradan, şuradan şunu kapatırım. Buradan bunu kapatırım. Buradan bunu kapatırım. Buradaki kısımları kapatarak devam ederim. Şuradaki yüzey kapanma kısımlarını aldırış etmeyin. Çünkü onların pek bir önemi yok bu aşamada. Çünkü biz şu kısımları kaldırdığımızda gerisi otomatik olarak ortaya çıkacaktır. Şu kısımlar kapanmıyorsa rectangle aracımızla şuradan şu şekilde kapatabilirsiniz. Şöyle. Bu kapanmayan yüzeylere çok fazla aldırış etmeyin. Şimdi burada benim amacım duvarları kaldırmaksa bu şekilde bir işlem yapabilirim temel manada. Ama ikinci işlemde eklentiyle olabilir. Ctrl Z diyorum, geri geldim. Şimdi SketchUp'ın Make Faces diye bir plugin'i vardı. Daha önce ilk zamanlar bu ücretsizdi. Daha sonra ücretli hale geldi. Yüzeyi kapatan bir eklenti. Make Face eklentisi. Bu ücretli olduğu için bunu paylaşamıyorum ama çok pahalı bir eklenti değil. 10 dolar bir fiyatı var arkadaşlar. Yani 10 dolar şimdi ülkemizdeki dolar bazıyla biraz yüksek görünebilir ama çok fazla iş yapanlar için, ticari iş yapanlar için çok fazla bir para değil. Bunu AutoCAD planını seçtiğinizde, şöyle seçtiğinizde şunu explode edelim. Veya seçelim ve Make Face dediğimizde olmuyor. Tabi grup kısmını yapmıyor. Şöyle bunu seçtiğimizde birbirine bağlı biliyorsunuz, grup halinde duruyor bunlar. Explode diyorum. Birbirinden ayırdım bunu. Seçiyorum.
Tümünü Make Face eklentisine bastım. Gördüğünüz gibi benim kalem aracımla teker teker yapacağım işlemi tek bir hamlede yapmış oldu. İşte pluginlerin biz bu modelleme aşamasında pluginleri devreye sokacağız. Size hem manuel olarak hem de plugin ile beraber nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. Ben ikinci katı göstermeyeceğim. Çünkü aynı mantık devam ediyor arkadaşlar. Yani benim burada yapacağım olay şu. İşte kat yüksekliğimizi 3 metre olarak karar verelim. Mesela şu kısmı ben işte 3 metre kaldırdım diyelim. Bakıyorum tabii yukarı kalmış. Hemen Windows Model Info'dan giderek metre olarak kalmış gördüğünüz gibi. O yüzden böyle bir durum söz konusu oldu. Şuradan santimetre santimetre yaptım. Geri geldim. Şu kısmı 3 metre yaptım. Ondan önce şöyle bir şey yapabilirsiniz. SketchUp'ta Reverse Face diye bir olay var arkadaşlar. İç kısım ve dış kısım olarak. Şimdi bu kısım görüyorsunuz iç kısım. Yani şöyle anlatayım ben size işin mantığını. Şimdi bir tane kare çizdiğimizde, kareyi yükselttiğimizde görüyorsunuz arkadaşlar. Dış kısım beyaz, iç kısım ise gri. Gördüğünüz gibi. 3 boyutlu programlarda şöyle bir mantık vardır. İçini ve dışı, iç yüzey ve dış yüzü farklı anlamlarda size bu şekilde verir. Siz hangi yüzeyde çalıştığınızı bu şekilde görürsünüz. Ama bazı programlarda eğer siz bunu bu şekilde gri olarak gönderirseniz bunu iç yüzey olarak, yani sıfır, nötr olarak algılayacağı için 3 boyutlu programların diğer render motorlarında bunu görmeyecektir. Mesela Unreal Engine. Unreal Engine attığınızda bunu görmeyecektir. Lumion'da daha önce problem vardı. Onu kaldırdılar. Twinmotion'da bazen sorunlar oluyor. Böyle bir yüzey gördüğünüzde hemen sağ tıklayıp Reverse Face deyin ki doğru olan yüzeyde çalışın. Doğrusu budur arkadaşlar. Ters yüzeyde çalışmayın. Bu ters bir yüzeydir. Ben ters yüzeyde çalışmak istemiyorum. Hemen şunu şöyle seçtim. Hepsini Reverse Face diyorum. Gördüğünüz gibi beyaz yüzeye geldi. Evet, şunu da silelim. Mantık olarak teker teker duvarlarımı kaldırıyorum arkadaşlar. Burada benim yapacağım işlem bu. Mesela 3 metre. İşte geldim. 3 metre. Tabii aşağı gitti. Şunu yukarı tutayım. Şu seviyeye getirdiğimde ikisini beraber tutacaktır gördüğünüz gibi. Tekrar şu şekilde yapıyorum. Pencere yerlerini ister doldurun ister bırakın, önemli değil. Onları daha sonra dolduracağız. Şu dolu alanları kaldırarak hızlı bir şekilde şöyle kaldırdığınızda görüyorsunuz 10 saniyede katı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şuradaki çizgileri aldırmayın. Bunları şurada şu kısımlar var. Bunlara takılmayın. Bunları silgi aracıyla silebilirsiniz. Daha sonra işte burayı sildiğinizde normal bir çizim moduna gelecektir arkadaşlar. Burada yapacağımız olay şunları şöyle şu şekilde kaldırıp bu şekilde bu aşamaya getirmek. Şurada da bir kısmımız var görüyorsunuz. Bazen siyah böyle üstte gelen çizgiler var görüyorsunuz. O AutoCAD'den kaynaklı hatalar. Mesela burada AutoCAD'den kaynaklı bir hata var. Bunu şu şekilde yapıp şu çizgiyi şuradan kaldırabilirsiniz. Böyle çift yan yana gelen çizgiler varsa mutlaka bir hata vardır. Mesela burada da var bir hata. Çünkü yüzeylerdeki hatalar önemli. AutoCAD yabancı kişi tarafından çizildiği için çok fazla o hataya dikkat edilmemiş arkadaşlar. Mesela şurada şöyle yaptığımızda ama arada bir gene bir boşluk kalıyor. Yani o kadar da olsun. Onunla hiç uğraşmayacağız arkadaşlar. Onunla hiç uğraşmayacağım. Gene görüyorsunuz buradaki yüzeyden dolayı bu böyle bir durum söz konusu. Eğer böyle bir yüzeyle karşı karşıyaysanız mutlaka yüzey çapraz tutuyordur. Yani tam yüzeyde değildir. Yani şu şekilde anlatayım ben size. Şöyle baktığımızda tam şu şekilde tutmuyordur. Yani eğimli tutuyordur. Yani bir nokta sıfır noktasındaysa diğer nokta eksi 1'de veya eksi 2'dedir. O yüzden tam anlamıyla tutuş yapmıyordur. Şimdi arkadaşlar burada yine buradaki bölümlendirme görüyorsunuz. Şuradaki bölümlendirme tam olmadığı için bizim yapacağımız olay şu. Şuradan tutarak şu kısmı kapatıp şuradaki, tabi AutoCAD'de bunu daha önce temizleseydik eğer böyle bir işlemle uğraşmayacaktık. Şunları mesela kaldırıp böyle hızlı bir şekilde kat planını oluşturuyoruz. Tabi bunları ben teker teker böyle bu şekilde göstermek istemiyorum. Yani kat planının yapılış amacı zaten bu arkadaşlar. Şu şekilde yapıyoruz. Ben bir tane size göstereceğim. Diğerleri zaten hepsiyle aynı. Çünkü hepsinde aynı işlemi yapacağız. Mesela penceremizi bu pencereler AutoCAD planında boydan boya çizilmiş. Mesela şöyle bir penceremiz var diyelim arkadaşlar. Şimdi pencere yerini belli etmek için şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi kat yüksekliğimiz 2-3 metre yapmıştık. Ölçelim. Evet, 3 metre. Şuradan aracımla kat yüksekliği için tabi 60 santim yukarıdan bir kiriş payı bırakmam gerekiyor. Kalan kısım da benim pencere kalan 2,40 kalan kısmım. Bunlar boydan boya bir pencere arkadaşlar. Bunu şu kısmı bölerek line aracıyla geri kalan kısmı push pull aracıyla iterek gördüğünüz gibi pencere bölümlendirmesini yapmış oldum. İsterseniz şuradaki kısımları silerek kendiniz bu işlemleri temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pencere kısımlarını bu şekilde yaptım. Arkadaşlar yine aynı mantıkla devam ederek bu kapı yerlerini ve pencere yerlerini bu şekilde işliyorsunuz. Burada aslında hiç hani bir şey durum yok. Yani hepsinde aynı bir durum geçerli. Mesela şurada mesela şunu sildiğinizde şu kısımları silip şu şekilde aynı mantık devam ediyor. Mesela şurayı birleştirelim. Şurayı birleştirelim şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra aracımla işte yukarıdan 60 santimlik bir kiriş yüksekliğine çıktıktan sonra rectangle aracımla veya line aracımla kapatıp bu şekilde buradaki kısımları Tabi alttaki kısmı tutuyor gördüğünüz gibi. Şöyle bu kısmı iterek pencere yerini açmış oldum. Tamamıyla kapı yerleri olsun, pencere yerleri olsun hepsi aynı. Zaten pencere boyutlarının aynı olduğu yerlerde bir tane pencere modelleyip teker teker hepsinde bunları koyacağız. Kapılar için de geçerli bir durum var. Aynı şekilde o da geçerli. Daha sonra şuradaki kalan alt kalan yüzeyleri silerek alt kısımlar için tekrar yüzey oluşturacağız. Çünkü alt kısımları ben farklı yapıyorum. Onları göstereceğim ben size hepsinin nasıl olduğunu. Ama genel mantık bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu planın AutoCAD planını nereden alacaksınız onu söylemek istiyorum ben size. AutoCAD planımız sketchupforum.com. Burası forum adresimiz. Yeni açılan bir adres arkadaşlar. Buraya girip burada izle, öğren ve uygula SketchUp temelleri kısmında izle, öğren ve uygula modelleme dersinin, şimdi ben bu dersten sonra 02'sini açacağım. 02 kısmında AutoCAD planını indirip modellemeye başlayabileceksiniz arkadaşlar. Burası da forum adresimiz. Forum adresimize üye olun ve soruları sorun. Burası bir kütüphane olarak düşünün burayı. Forum adresimizde birçok bilgi olacak arkadaşlar. Bu bilgiler en çok kullanılan işte atıyorum diyelim ki mesela 3D Warehouse'da kaliteli model linki mesela dev arşiv bizim kullandığımız mesela burada binlerce arşiv var arkadaşlar. Biz burada Warehouse'da kullanılan modellerin en yıllarca kullanmış olduğumuz modelliklerini bir yere kaydederek burada sizlere verdik. Burada her konuda model var arkadaşlar. İnanılmaz derecede geniş bir arşiv. Bunları kullanın ve kendi projelerinizde uygulayın ve etkiyi görün derim ben size. Çünkü kaliteli model demek kaliteli proje demektir arkadaşlar. Bu model serimiz, bu modelleme serimiz 3. bölümde devam edecek. Bu konunun açıklamasına ben AutoCAD planını bırakacağım arkadaşlar. Siz de indirip kullanın. Takıldığınız yerler varsa videonun altına sorular sorun. Kanalımıza abone olun. Daha fazla videolar gelmesi için bizi teşvik edin. Beğenin, yorum yazın ve bizi destekleyin arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.